Şimdi 5. sorumuzda arkadaşlar bir modal ve tense bilgisi sorgulanmakta. Hemen şuna bir bakalım. Must have verb 3 dediğimizde bize mış olmalı anlamına verir ve bir bilgiye dayanarak yapılan geçmiş çıkarımlardan bahseder bize. May experience dediğimiz may ebilir anlamına verir. Günümüz ya da gelecekle ilgili bir olasılığa götürür. Was supposed to dediğimizde mesi ması lazımdı mantığında bir beklentiden bahseder. Is able to dediğimiz bir yetenek anlamında can'i karşılar ve bir ebilir anlamı katar ama buradaki ebilir olasılık değil yetenektir. Might have verb 3 dediğimizde geçmişe yönelik bir çıkarım yapar. May have verb 3, might have verb 3 ya da could have verb 3 mış olabilir anlamlarında karşımıza çıkabilir. Şimdi ikinci tarafta arkadaşlar occur fiilini görüyoruz. Occur fiiliyle ilgili olarak da şunu sorgulayabiliriz. Mesela hem aktif hem pasif seçenekler verilmiş. Evet, normalde boşluktan sonra occur fiilinden sonra bir nesnemiz yok. Ama şunu bir sorgulayalım. Meydana gelmek. Neyi meydana gelmek? Yani burada meydana gelmek ya da var olmak anlamlarına gelen occur'a zaten bir nesne getiremeyiz. Dolayısıyla geçişsiz bir fiildir ve geçişsiz fiiller, nesne alamayan fiiller, işte ölmek, yürümek, koşmak gibi nesne alamayan fiiller zaten pasife çekimlenemez deyip Ceyhan ve Edirne pasif edilgen çekimler olduğu için direkt eleyebiliriz. Sonrasında soru kökümüzle birlikte ilerleyelim. Belirli bir noktada Mars'ın yüzeyi bir geçiş yaşamış olmalı, yaşamış olabilir ama Edirne'yi zaten elemiştik. Bu buradan gitti. Yaşayabilir. Yani bu geçiş bir yetenek mi? Olmadı. Was supposed to experience. Bir geçiş yaşaması lazımdı. Yani Mars'tan bir beklentimiz vardı. Böyle bir geçiş yaşaması lazımdı ama yaşamadı mı? Yaşayabilir. Bu gelecekte mi olacak? Günümüzde mi meydana geliyor? Günümüzdeki ya da gelecekteki bir olasılık mı? Yoksa arkadaşlar şurada verilen bilgiye göre according to new data, yeni verilere göre Mars'ın yüzey çevresi sıcak ve nemliden soğuk ve kurağa geçiş yaşamış olmalı mı dersiniz? Devamına baktığımızda ama demiş tam olarak ne zaman ve nasıl bunun tam olarak bu geçişin ne zaman ve nasıl meydana geldiği hala bir gizem. Şimdi şuradaki is'e aldanmamak gerekiyor arkadaşlar. Niye? Çünkü relative pronoun dediğimiz who, which, where, when gibi ifadelerle verilen clause'larda, cümleciklerde öncesine ya da sonrasında zaman uyumu şartı yoktur. Buna dikkat edelim. Buradaki past'ı nereden alıyoruz? Ne zaman meydana geldi? Ne zaman ve nasıl meydana geldi? Dolayısıyla zaten bu meydana gelmiş. Ne zaman ve nasıl meydana geldiği hala bir gizem dediğimizde Adana olarak cevabımızı alabiliriz. Ki şuradaki occur
Ama şey yapabilir miyim ben? Ne zaman ve nasıl gördüğüm zaman geçmişe gidebilir miyim?
böyle bir dünyamız yine yok ya. <laughs> Ya şunu da diyebilirsin.
Ben
Bak şöyle bir şey düşün. Ne zaman ve nasıl geleceğini bilmiyoruz da diyebilirsin.
Hmm.
Yani buradaki olay aslında verilen soru kökündeki bilgiyi biraz daha, nasıl diyeyim, belli bir ön bilgiye sahip olmamız. Şimdi yukarıda bana verilen şeyde yeni verilere göre, yani elde edilen yeni verilere göre sıcak ve sıcaktan soğuğa bir geçişten bahsediyor. İyi de Mars zaten şu an soğuk bir gezegen. Yani bu geçiş önceden olmalı, değil mi? Ve bunun ne zaman meydana geldiğini bilmiyoruz. Bu şekilde düşünmek lazım. Yani azıcık okumak lazım. Bu gibi soruları rahat yapabilmek için. Mesela ben bu soruyu okuduğumda direkt diyorum ki ya yeni verilere göre bir çıkarım yapılıyor diyorum. Direkt Adana diyorum. Ya da yeni verilere göre geçmişe dayalı bir olasılık veriyor diyorum. May have verb 3'e, might have verb 3'e öncelik veriyorum. Tamam.
Tamam. Buradan cevap alayım dedi.
Birazcık okumak lazım.
<laughs> Tamam hocam, okuyacağım hocam. Tamam hocam.
<laughs> Hani ne yapmalıyız diyorsunuz ya hocam, YDS hazırlanıyoruz, ne yapacağız? Abi okuyun. Bir şeyler okuyun.
Tamam.
Açın. İşte VOA News var, Breaking News var. En temel seviyeden başlamak istiyorsan VOA News English. Hem dinleyip hem okuyabilirsin. Breaking News English. Yani küçük 2 sayfalık materyaller halinde de ya da 27 sayfalık direkt bir metnin 27 sayfalık çalışma metnine ulaşabiliyorsun.
Nereden? Hocam biraz.
Dur, link alayım mı direkt? Ben sana linkleri atayım.
Evet.
VOA News'in uygulamasını da indirebiliyorsun.
Evet.
Kısaca yazayım. VOA News, Breaking News English. Mesela bu iki sayfa en temel seviyede okumalar yapabileceğin. Hatta News in Levels'ı da yazalım. News in Levels.
Hocam arkadaşlar da faydalansın. Paylaşalım mı?
Ya bunu ben zaten önceden yapmıştım. BreakingNewsEnglish.com, NewsinLevels.com. VOA News'in hem uygulaması var hem internet sayfası var. Uygulamasını çok beğeniyorum ben.
Vay.
Ben bile kullanıyorum yani. Dinliyorum hatta yani oradaki.
Bilmiyordum. Hemen indireyim.
VOA News, Breaking News English, News in Levels. Bunların üçü de temel seviyeden orta düzeye kadar okumalar, makaleler yapabileceğiniz, makale okumaları, çalışmaları yapabileceğiniz sayfalar. Sonrasında işi bir tık daha ileri götürmek istediğinde Science Alert var mesela. Eğer bir tık daha üstüne götürürsen Science Daily var. Psychology Today var mesela. Psychology Today de güzel bir sayfa ama biraz ağır gelebilir. İşte New Scientist var. American Scientist var.
Şu güncel bilgileri böyle araştırmaları falan.
Bunların hepsi makale sitesi zaten. Yani şurada verilen mesela şu basitten verilen dediğimiz var ya, basitten orta düzey dediğimiz VOA News, Breaking News English, News in Levels da zaten gündemde olan makaleleri kısaltıyorlar, özet haline getiriyorlar.
Hı hı.
Ama burada mesela Science Alert, Science Daily, New Scientist ya da American Scientist'te makalenin tamamını yayınlıyorlar neredeyse.
Hmm.
O zaman ne güzel.
Yani buradaki makaleler işte ilk paylaştığım Vo News'te vesaire ortalama 200 ila 500 kelime oluyorsa buraya geldiğimizde 1000 ila 3000 kelime arasında oluyor makaleler.
BBC World falan.
Ya BBC kullan, yani bir sürü seçeneğim var. BBC var. Yani bilgi alabileceğiniz, kullanabileceğiniz bir sürü kaynak var. Ama buradaki olay şu değil. Yani ne kadar çok kaynağının olduğu değil, kaç tanesini düzenli takip edebildiğin önemli.
Hmm.
Ya ben sana buraya bir liste yollarım.
O zaman
30-35 tane benim soru aldığım 30-35 tane site var. Hangi birini takip edeceksin? Yani hepsinden bir tane haber okuyacağım desen günün biter.
doğru. O zaman
Dolayısıyla iki tanesini baza al. Bunlarla ilerle. Yani bu şekilde de hem gündemi takip etmiş olursun ki YDS YÖKDİL sınavlarında da zaten gündemde olan şeylerden karşımıza sorular çıkıyor. Genellikle 3 ila 6 ay öncesinden itibaren, yani öncesine giderek bakmamız gerekiyor biraz. While Learning English şeklinde yazarsan direkt orta düzeydeki haberlerle karşılaşırsın. Hem dinleyip hem okuyabilirsin.
tamam.
Devam ediyorum.
Hadi devam edelim.
Tamam. Şimdi diyor ki 6. sorumuzda. 6. sorumuzda bak bir to ve verb ing'li seçenekler verilmiş bize. Dolayısıyla ilk tarafta bir gerund infinitive sorumuz var. İkinci tarafta zaten bir tense sorusu. Şimdi soru kökümüze bir bakalım. Stonehenge gibi Seahenge'de inanılıyor. Line up with the sun, güneşle hizalandığına inanılıyor. Which central to lives and beliefs of these ancient people. Antik insanların inançları ve yaşamlarının merkezi olan güneşle hizalandığı diyeceğiz. Şimdi buradaki which ifademiz zaten kendisinden önceki güneşi niteliyor. Tamam. Devamında da which'li kısımda zaten antik insanların, eski insanların inançlarının merkezi olduğundan bahsedeceğiz. Bu durumda zaten ancient kökünle birlikte düşündüğümüzde bize past bir tense çekimi vermesi gerekir. Dolayısıyla are, will ya da had been ifadelerine öncelik veremeyiz. Çünkü ancient people dediğinde spesifik bir noktaya götürüyor bizi ve bu durumda da past simple öncelik vermemiz gerekir. İkincisi is believed gibi bir pasif mantığında, yani bir pasiften sonra fiil getirmemiz gerektiğinde biz to infinitive ile devam etmeyi tercih ediyoruz. Dolayısıyla ilk boşluk için bizim to ile giden bir seçeneğe ihtiyacımız var. Buradan da Denizli ve Edirne ing ile devam ettiği için öncelik veremem. Peki devamına baktığımızda şurada line up içerisinde verilmiş. Şuraya kadar olması gerekiyor. Yani şunu kaldırmamız gerekiyor aslında. To be lined up. Pardon, Bolu gitmişti. O zaman zaten direkt Adana kaldı cevap. Olmamış soru. Kolay olmuş. Şimdi buradaki mantıkla düşündüğümüz zaman da şöyle bir şeyimiz var.
Is believed. Devamında to ile devam edeceğiz. İki tane, üç tane seçeneğimiz var. To be lined up, to have lined up, to have been lined up. Devamında da ancient people, antik insanların hayatının merkezi idi dememiz gerektiği için direkt Adana'da kalıyoruz. Peki buradaki to have been lined up, yani niye to have verb şeklinde gelmiş dediğimizde de şöyle bir durumumuzdan bahsetmemiz lazım. Şimdi inanılıyor, buna günümüzde inanılıyor. Ama bu Stonehenge ve Seahenge ne zaman güneşe hizalandı? Geçmişte. O zaman hizalanmış olduğuna inanılıyor dediğimizde buradaki to have verb 3'ün temel amacı bize önceliği vermek. İnanma eylemiyle hizalanma, güneşe olan hizalanma eyleminin arasındaki öncelik sonralık ilişkisini have verb 3 kullanarak veriyor. Tamam? Hatta bunu pasif yapıyor.
Bir şey soracağım.
Pasif. Efendim?
Gerund infinitive'in kısaltma sorusunun olduğunu nereden anlayacağım ben?
Ya ilk derste söyledim ya. İlk soruda söyledim ya.
Şey dediniz, şıklarda
Verb ing ve verb 3 birlikte verildiyse, birlikte yazamadım. Birlikte veriliyorsa bu bir kısaltma sorusudur.
hepsi birlikte verilsin.
Ama to ve verb ing birlikte veriliyorsa, yani işin içerisinde bir verb 3 çekimi yoksa, fiilin üçüncü halinin çekimi yoksa gerund infinitive sorusudur. Gibi çekimlerimiz varsa, işte verb ing,
Peki şeyden nasıl anlayacağız? Cümleden anlayabiliyor muyuz?
having verb 3. Şimdi cümleden nasıl anlayacaksın? Şöyle bir şey var. Kısaltma dediğimiz ifadeler, bak kısaltmalar kendisinden önceki ismi niteler. Tamam. Kısaltma dediğimizde kendisinden önceki ismi niteler ama eğer ki cümle başında bir kullanım yapacaksak, cümle başında bir kullanım yapacaksak burada ne yapıyorduk?
Tamam.
Ortak özneyi baz alıyorduk. Çünkü cümle başında bu şekilde bir cümle gelirse karşımıza buradaki to'lar bize mek, mak için anlamını veriyordu.
Hmm, tamam.
Tamam.
Anladım.
Peki. Hatta buraya being verb 3'ü de alabiliriz. Anlaştık mı bak burada? Ama buraya baktığımızda biz bir fiilden sonra ikinci bir fiil getirmek istiyoruz.
Evet.
Bir fiilden sonra ikinci bir fiil getirirken belli başlı fiillerle verb ing yani gerund belli başlı fiillerle to kullanımı tercih edilir. To infinitive kullanımı tercih edilir. Ama şunu söylüyoruz stratejik olarak fiilim normalde gerund'la da kullanılsa da to ile de kullanılsa da eğer ki bir pasif kullanım mevcutsa pasif çekimlerden sonra to ile devam etmemiz. To infinitive seçeneklerine bakmamız gerekiyor. Anlaştık?
Evet anlaştık hocam. Tekrar anlattığınız için teşekkür ederim.
Veya rica ederim. <laughs> İşimiz bu.
Bağlaç sorumuz var. As for. As for dediğimiz aslında about demektir. Concerning, regarding, relating, about gibi anlamlarda, with reference to vesaire. Bunların hepsine biz ile ilgili olarak diyoruz. Hakkında diyebiliyoruz. Aynı zamanda bir de as to'muz vardı. Bu da e gelince anlamında, işte when it comes to, as to dediğimizde de e gelince anlamını katan ifadelerimizde. Despite dediğimiz e rağmen anlamına katıyordu. E rağmen sedesada. As a result of dediğimizde nın sonucu olarak, according to dediğimizde e göre, işte bilim adamlarına göre, uzmanlara göre, öğretmenlere göre vesaire. On account of dediğimizde den dolayı anlamını katıyorduk. Şimdi ne diyoruz? The time spent, harcanan zaman, akıllı telefonlarla ve sosyal medyada harcanan zaman, genç insanlar, günümüzdeki genç insanlar are just as social skilled as kadar sosyaldir. Sosyal beceriye sahiptir. Those from the previous generation. Önceki nesil kadar sosyaldir diye kısaltabiliriz. O zaman şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki gençler as social skilled as kadar sosyaldir. Önceki nesil kadar sosyaldir. Şimdi şöyle bir mantıkla gideceğiz. Zaten hakkında deme şansımız var mı burada? Harcanan zaman hakkında gençler önceki nesil kadar sosyaldir olmadı. Harcanan zaman
Hocam kadar, kadar, hocam kadar ne demek? Kadar nerede göremiyorum.
kadar nerede? Bak şurada iki tane as'imiz var. As, as. Bu durumda işte just as'i birlikte alırsan orada çok farklı bir çeviri yapman gerekir ki zaten just as farklı bir bağlaçtır.
Ha, ben just as birlikte almaya çalışmıştım.
Şimdi ona geleyim.
Evet.
Şimdi as yapısı arasına sıfat ya da zarf alarak kullanıldığında as as mantığı bize kadar anlamını verir. Kadar. Bunu normalde biz kıyaslamadaki eşitlik olarak düşünürüz ve anlamsal olarak da kadar deriz. Yani şöyle düşün. En basit örneği I'm as tall as you. Senin kadar uzunum. Yani arada bir sıfat zarf kullanımı olduğunda bu bize kadar anlamını verir. Burada birazcık daha uzatmış. As social skill, sosyal olarak beceriklidir. Sosyal yeteneğe sahiptir olarak düşünebilirsin. Tamam? Ama yani social skill dediğimiz şey, sosyal beceriye sahip dediğimiz şey sosyaldir. Dolayısıyla bunu kısaltırsın. Dersin ki önceki nesil kadar sosyaldir. Sosyal beceriye sahiptir diye düşünebiliriz. Tamam? Ama
Tamam.
Just as dediğimiz yapı eğer ki bir bağlaç olarak kendisinden sonra cümleyle birlikte gördüğümüzde, just as'i bir cümleyle gördüğümüzde bu bize the gibi anlamını verir. The gibi tıpkı anlamlarını verir. Buradaki mantık söyle.
Şimdi bir şey diyeceğim. Today are just dediğinde today bugün
Buradaki just'ın tek bir amacı var. Bu da vurgulamak.
ne diye vurguluyor? Yani just ne diyor?
Yani genç in fact, indeed, as a matter of fact.
Evet.
Şimdi vurgulamak için iki cümle arasındaki geçişi yaparken vurgu anlamında in fact, indeed, as a matter of fact kullanıyoruz. Doğru mudur? Mesela şey diyelim mi? İşte Türkiye'deki büyük problemlerden birisi işsizliktir. Aslında en büyük problem işsizliktir diye bir vurgu yaptığımızda iki cümle arasındaki vurgudaki geçişi in fact, indeed, as a matter of fact ile yapıyoruz. Eğer ki cümlenin içerisinde bir noktayı vurgulamak istiyorsan just'ı bu şekilde kullanabiliyorsun. Desem.
Şimdi anladım.
Tamam. Yani şöyle bir mantık kat.
Tamam hocam, anladım bunu.
Normalde just'ın bir sürü anlamı var. Just'ın sadece anlamı var. Just'ın henüz az önce gibi anlamları var. Ama burada baktığımızda sosyal olarak beceriklidir. Aslında sosyaldir. Kadar sosyaldir diyebilirsin. Yani genç insanlar, günümüzdeki genç insanlar önceki nesil kadar sosyaldir. Aslında önceki nesil kadar sosyaldir. Just'ın buradaki kattığı anlam bu. Tamam.
Tamam, şimdi oldu. Tamam.
<clears throat> Ama bak işte just as'de şöyle bir şey var. Hatta geçen de soruldu buna benzer bir şey. Just as'den sonra cümle ile birlikte bir kullanım yapıyorsak the gibi tıpkı anlamını verir ve burada da özneler farklı olur. Farklı özneler diyelim. Daha güzel toparlayalım. Farklı özneler ama paralel fiiller kullanılır. Şimdi paralel fiilden kastımız ne? Eş anlamlı fiiller, yakın anlamlı fiiller kullanılır. Yani iki farklı özne arasındaki paralelliği verirken just as'i kullanabiliyoruz. Tamam?
Tamam.
Peki. Geçiyorum. Varsa sor.
Geçelim. Ama cevaplamadık bunu.
Cevaplamadık mı? Aa, tamam.
Hayır hocam.
İyi de önce bir cevaplayaydım. Neyse.
Ben neyse hocam, yapacak bir şey yok artık.
<clears throat> Şimdi harcanan zaman, akıllı telefonlarla harcanan zamana rağmen günümüzdeki genç insanlar önceki nesil kadar sosyaldir. Oldu mu?
Oldu. O zaman buna zıtlık bağlacı diyebilir miyim?
Heh. Beklenmedik bir durum var. Ya bak normalde şöyle düşün. Hani İnternette sürekli dolaşıyor ya işte telefonla, akıllı telefonlar, internet, sosyal medya gençlerin sosyal becerilerine, sosyal iletişim becerilerine zarar veriyor gibi bir kanı var ya, bir düşünce var ya. Yani buna aslında bir zıtlık oluşturmuş. Bize diyor ki harcanan zamana rağmen sosyaldirler. Yani buradaki harcanan zaman bize eksi bir bilgi veriyor ama önceki nesil kadar sosyal olmaları da artı bir bilgi veriyor. Aslında bunu eksi artıdan ziyade de şöyle düşünebilirsin. Yani normalde sosyal medyada ve akıllı telefonlarıyla çok zaman harcayan kişilerin asosyal olması beklenir. Ama burada diyor ki harcanan zamana rağmen sosyaller. Dolayısıyla beklenmedik bir durumdan bahsediyor. Tamam.
O zaman zıtlık bağlacı.
Aynen. O zaman despite cevabımız oluyor. Ki zaten as a result of'nın sonucu olarak on account of'den dolayı aynı kapıya çıkıyordu. Hatırlıyor musun bunu? Because of,
Unutmuş olabilirim hocam.
due to, owing to, aa yazamıyorum.
Tamam hocam.
On account of, in view of. Şimdi biz bunlara thanks to.
Sayesinde değil mi ilk önce?
Şimdi şöyle yapıyoruz. Bunlara diyoruz ki buradaki bağlaçlarımız bizim den dolayı, nın yüzünden gibi anlamlar katabiliyordu. Den dolayı, nın yüzünden.
Thanks to sayesinde değil mi hocam?
Ne?
Thanks to sayesinde anlamı yok mu?
Geleceğim la. Bir dinle.
Tamam. <laughs>
Sonra şimdi bizim burada bir de thanks to'muz var. Evet, normalde thanks to'ya biz nın sayesinde anlamını katıyoruz. Ama ya olumsuz devam ederse? Yani normalde thanks to dediği şey aa bak anlamsal olarak da çok güzel oluyor nın sayesinde. Ama şöyle bir durum var. Eğer ki thanks to'dan sonra olumsuzluk gelirse den dolayı nın yüzünden anlamına gelir. Tamam.
Hmm.
O yüzden biz burada şunu söylüyoruz. Den dolayı nın yüzünden ve nın sayesinde. Şimdi buradaki o zaman olay şuna dönüşüyor. Eğer ki ben because of, due to, owing to, on account of, in view of, thanks to ifadelerinden sonra olumsuz bir şey gelirse bir olumsuzluktan dolayı dersin ama olumlu bir şey gelirse nın sayesinde dersin. Hepsi aynı kapıya çıkar. Tamam.
Olumsuz gelirse den dolayı nın yüzünden.
Olumsuz gelirse den dolayı nın yüzünden anlamını katıyoruz. Eğer olumlu bir ifadeyle devam ediyorsa, olumlu bir şeyle devam ediyorsa hepsine nın sayesinde diyebilirsin.
Tamam hocam.
Ha, buraya da ne ekleyeceğiz? As a result of,
Sonuç olarak.
as a consequence of. İşte sonuç olarak demiyoruz burada. Nın sonucu olarak diyoruz bunlara. Yani edat bağlaç olduğunu vurgulamamız gerekiyor.
He.
Nın sonucu olarak. Den dolayı nın yüzünden anlamlarını katabiliyoruz. Dolayısıyla bunlar da aynı kapıya çıkıyor. Yani edat sebep bağlaçları oluyor kendileri. O zaman bizim buradaki as a result of'la on account of zaten birbirini eliyor.
Çeviri açısından, bak çeviri açısından as a result of ve as a consequence of'a den dolayı demek yerine nın sonucu olarak diyoruz. Ama selin sonucu olarak evler yıkıldı. Selden dolayı evler yıkıldı. Aynı kapıya çıkıyor. Tamam.
Evet. Evet hocam.
Anlaştık.
Anlaştık. Türkçe de okumamız lazımmış.
According to zaten e göre anlamını katıyordu. Yani buradaki mantık da işte bilim adamlarına göre, uzmanlara göre, öğretmenlere göre, öğrencilere göre şeklinde devam etmesi gerekiyor. Ne demiş bize? Aa bak yine bir kısaltma sorusu var. Cümle başında bir kısaltma sorusu var. Bunu nasıl tespit edeceğiz? Burada bir fiilin üçüncü hali kullanılmış. Studied demiş. Burada da zaten ing'li bir çekim var. Dolayısıyla artık bunu diyeceğiz ki bu bir kısaltma sorusu.
Evet hocam. Bunu anlatmıştınız.
Zaten cümle şey var. Tuğçe, cümle başında gerund infinitive sorgulanmıyor. Yani sorgulayamazlar. Yani cümle başında gerund infinitive kullanımını sorgulayamadılar şu ana kadar. Bu saatten sorgulayamazlar.
O zaman bunu not olarak alıyorum hocam.
Ne?
Bunu not olarak alıyorum o zaman.
Alma, alma.
<laughs>
Alma. Yani sorgulanması muhtemel değil diyeyim. Yani gerund infinitive bilgisini cümle başındaki bir boşluk için sorgulayamıyorlar.
Ha.
Gerund infinitive bilgisini
%80 yazayım mı hocam bu not o zaman?
ya yazma bir şey ya. Not alma bunu.
Hı, tamam hocam. Tamam almıyorum hocam.
Sadece söylüyorum. Bir dakika.
Hayır hocam belki almak isteyen arkadaşlarımız olabilir diye.
Bak buradaki olay şu. Cümle başında verb ing mi to mu yani gerund infinitive sorgulanması çok muhtemel değil. Çünkü ikisi de oluyor. Yani gerund infinitive ile cümle başında yani bir cümlede özneyi oluşturmak için gerund ya da infinitive kullanımı aynıdır. İkisi de olur. Tamam? Bak şöyle düşün.
Tamam.
Reading is important. Okumak önemli. To read is important. İkisi de aynı. Yani buradaki
Ama ben genelde to ile başlayan bir cümle görmüyorum.
bak to read ya da reading dediğimizde ikisi de burada özne oldukları için yani is fiilinin öznesi oldukları için ikisi de aynı kapıya çıkıyor. Aynı anlam veriyor. Okumak önemlidir. Okumak önemlidir. Tamam. O yüzden sorgulanması muhtemel değil.
Tamam.
Yani cümle başında genellikle bizim karşımıza çıkan kısaltmalar oluyor. Ing'li ve verb olarak karşımıza çıktığında. Şimdi demiş ki bize aa bak ikinci tarafta da neyimiz varmış? Bir sıfat cümleciği sorgulanmış. İşte which'ler, that'ler vesaire verilmiş. O zaman sanki şuradan ilerlemek daha kolay olur, değil mi? Şimdi neyi görüyorum ben?
İnşallah kolay olur hocam.
Hadi okuyarak gidelim. Complex nature of spider silk for years.
Tamam.
Şimdi kompleks doğasını, örümcek ağlarının, örümcek ipeklerinin kompleks doğasını inceleyen, çalışan bilim adamları başardılar kopyalamayı, dirençli bir madde kopyalamayı başardılar ki bu madde sahip inanılmaz işte devasa bir potansiyele sahip, büyük bir potansiyele sahip. Şimdi ben neyi görüyorum? Boşluktan hemen önce bir madde diyorum.
Bir maddeden bahsediyorum ve devamında da fiille gidiyorum. Bu durumda cansız bir varlığı nitelerken direkt fiille gidiyorsak which ya da that'e öncelik veriyorduk. Bir which'imiz var, that'imiz var, that'imiz var. In which ve by which ne olması gerekir? Cümleyle devam etmesi gerekir. Yani edatla birlikte bağlanan bir which'in where, when gibi relative pronounlarını, ilgi zamirlerini karşıladığı için cümleyle devam etmesini bekliyoruz. O yüzden öncelik veremiyoruz. Şimdi Adana, Bolu, Edirne arasından da to ile başlarsam ben bu cümleye mek, mak için anlamını katar. Hadi bir deneyelim mi? İşte kompleks doğasını yıllardır incelemek, araştırmak için bilim adamları kopyalamayı başardı. Ne?
Oldu gibi.
Olur mu la? Olur mu? <laughs> Bak şunu düşün. Yıllardır örümcek ağının kompleks doğasını incelemek için bilim adamları inanılmaz bir potansiyele sahip olan dirençli bir madde üretmeyi, kopyalamayı başardı. İyi de bu zaten bu örümcek ağının kopyasından bahsediyor.
Hı,
Yani örümcek ağını çalışmak, incelemek için mi dirençli bir maddeyi kopyalamayı başardılar? Anlamsal olarak dağılır.
anlamadım.
Tamam.
Ben de daldım hocam şimdi.
<coughs> Şöyle düşünmen gerekiyor. Bir de bak diğer seçeneklere bir bakalım. Having studied, inceleyen, incelemiş olan, yıllardır örümcek ağının doğasını inceleyen, incelemiş olan bilim adamları ciddi büyük bir potansiyele sahip bir maddeyi, dirençli bir maddeyi kopyalamayı, üretmeyi başardılar.
Başardım.
Hangisi daha güzel?
Bu daha güzel geldi kulağa ama
Peki, tamam. O zaman having been studied mi diyelim, having studied mi diyelim?
şimdi which mi that mi?
Hayır hayır. Having been studied mi, having studied mi?
Hı.
Çünkü buradaki which de olur, that de olur. Yani bir cansız varlıktan sonra eğer ki direkt fiille devam ediyorsak buradaki olayımız which ya da that. İkisi de kabul. İkisi de olur.
O zaman
Bizim burada karar vermemiz gereken şey aktif mi olacak? Having been studied pasif mi yoksa having studied aktif mi olacak? Nasıl karar vereceğiz? Study, çalışmak, incelemek.
neyi çalışmak, neyi incelemek?
Kompleks doğasını incelemek. Yani nesnemiz olduğu için
O zaman Adana.
Adana'da kalırız. Tamam.
Doğru çözdüm. Tamam hocam.
<laughs> Doğru tabii ben <laughs>
<laughs>
Bununla ilgili biraz pratik yaptıktan sonra bu sorular 15-20 saniyelik soruya dönüşüyor. Yani tek yapman gereken aktif mi pasif mi ayrımını yapıyorsun. İkinci taraftan da verilen kolay bir şey oluyor genellikle. Oradan sağlamasını yapıyorsun, bitiyor soru.
Peki kaç tane soru çözsem hızlanırım hocam?
Bunlar da mı?
Yani evet.
Şöyle bir şey söyleyeyim. 100 tane soru çözdüğün zaman mantığını anlıyorsun. 1000 tane soru çözdüğün zaman ustalaşıyorsun. Eğer ki bir 10.000 soru çözersen bunlardan gel ben sana öğretmenlik <laughs> yaptırayım.
<laughs> Tamam o zaman. Ben 100 tane soru çözsem yeter hocam.
Yani bak 100 sınırı vardır. Yani bir konuyu öğrenebilmek için 100 soru çözümü sınırı vardır. Yani 100 soru çözmeden o konunun mantığını oturtamazsın. Yani en büyük yapılan hata da zaten nedir? Şöyle bir şey var. Hocam ben bu konuyu anlamadım. Abi kaç tane soru çözdün diyorum. 10 tane. Ya 10 tanecik soru çözmüşsün. Yani 10 tane soruyla zaten bir konuyu, dil bilgisi konusunu oturtman mümkün değil. Yani en az 100 soru çözmen lazım ki farklı kullanımları gör ve bunun mantığını benimsemeye başla. 100 sorudan önce mantığını oturtamıyoruz maalesef. Tamam?
Tamam. Tamam.
Ama bir 1000 soru çözersen üf. Bir daha 15-20 saniyede çözüyorsunuz bunları. Yani 15-20 saniye sürüyor çözmek. Tuğçe'm teşekkür ederim. Görüşürüz.
Rica ederim. Bence güzel bir video oldu hocam. Hmm.
Bakalım YouTube'a bir yükleyelim, göreceğiz. Güzel mi oldu, kötü mü?
Biraz.